Herkese merhaba, Goca Gız'a hoş geldiniz. Ben Beyza.
The dreams are not the same for me. Standing by the shore while you're on the open sea. Cannot take it anymore. There are a lot of voices drowning in the sea. There's too many voices.
Şu anda yine Bedri Rahmi Koyu'na geri geldik ama bu sefer restoranın iskelesine bağlandık. Biraz buraları anlatacağım ama önce burada denize gelen marketi göstereceğim. Göcek'te market için tekrardan karaya gitmenize gerek kalmıyor. Birçok market teknesi ayağınıza kadar koylara geliyor. Markaların da marketleri var ama bu düz market. Burası restoranın iskelesi. Birçok tekne buraya bağlı. Bota atlayıp gitmenize bile gerek yok. Ayağınıza kadar iskeleye bağlanıyor. Böyle. Manzaralı market güvenli. Tek market teknesi bu değil. Bu biraz esnaf, yani bakkal diyebiliriz bunun için. Bunun dışında da Carrefour'un teknesi var, Migros'un teknesi var. Onlar karadakiyle aynı fiyatlar. Bu bakkal dediğim tekne biraz daha üzerine fiyat koyuyor. Çünkü süpermarketlerle aynı değil tabii ki. Bir de üzerine denizde böyle bir hizmet, bu fiyatlar normal yani böyle olunca. İçindekiler birçok ihtiyacınıza yetiyor ama aynı zamanda karadan bir ihtiyacınız olduğunda bir gün önceden telefonla aradığınızda size kadar getirebiliyorlar. Şu anda dediğim gibi Bedri Rahmi Koyu'nda zeytin restoranın iskelesindeyiz. Buraya bağlandığınızda böyle iskeleden teknenize elektrik alabiliyorsunuz. Elektriğe ek olarak su da alabiliyorsunuz. O yüzden burası ihtiyaç molası için güzel bir yer. Hem de denizi de çok güzel. Teknenizi buraya bağlayıp hemen karşısından denize girebiliyorsunuz. Çok temiz ve su da berrak. İskeleden böyle yürüdükten sonra restorana ulaşıyorsunuz. Bu koyun bir avantajı da buraya sadece restoran için bir karayolu ulaşımı var. Buraya taksi çağırabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada uyarı olarak yazmışlar. Eğer iskeleye bağlanıyorsanız burada yemek yemeniz gerekiyor. Çünkü iskelenin olanaklarını kullanıyorsunuz. Aynı zamanda en fazla iki gün konaklamanızı istemişler. Birçok koy gibi burada da bir sürü zakkum var.
İlginç bir şekilde taş ve kaya istiyor bu zakkum. Her yerde yaşayabiliyor. Yine tıraş olmak isterseniz, hatta masaj yaptırmak isterseniz buraya gelebilirsiniz. Yine koyun ortasında güzel bir hizmet. Kolay gelsin. Ne kadar saatte pişiyor bu? Üç buçuk saat. Üç buçuk saat böyle döndürecek misin abi? Vallahi kolay gelsin. <laughs> Buraya biberleri ekmişler. Hepsi organik bahçeden. Burası da restoran kısmı. Tabii ki yazın bu kapalı alanda değil, böyle deniz kenarındaki masalarda oturuyoruz. Ama yine pandemi sebebiyle kapalı. Ama teknelere paket servis yapıyorlar. Böyle güzel bir zeytin ağacının altında. Böyle restoranın üzerinden biraz daha yukarı çıkınca yukarıda fırın var. Mutfak da yukarıda değil mi? Sabah oradan taze ekmekler çıkıyor. Kokusu da tekneye kadar geliyor. Kolay gelsin. Mutfağın manzarası burası da. Burada böyle dik bir yokuş olduğu için servis için bir asansör yapmışlar. Çok mantıklı. Çam ve zeytin ağaçlarıyla çevrili olan Taşyaka Koyu, diğer adıyla Bedri Rahmi Koyu, Sıralıbük'ün kuzeyinde Domuz Adası'nın kuzeybatı burnundan iki deniz mili mesafede bulunur. Bu büyük ve güzel koyu boş bulmak pek mümkün değil. Ne zaman gitseniz en az birkaç tekne var. Koyda güney ve güneybatıda bulunan iki iskelesi olan restoran var. Biz bu sefer Zeytin Restoran'ın iskelesine bağlanmayı tercih ettik. Koyun kuzeyinde Sandal Tepesi'nin yamacındaki kayalara oyulmuş eski Likya mezarları yer alıyor. Kaya mezarlarına ulaşmak için restoranlardan toprak yolu takip edebilir ya da kuzeybatıdaki küçük koya dingi ile gidip dik bir patikayı takip edebilirsiniz. Eğer yürüyüşünüzü uzatmak isterseniz yarım saatlik bir yürüyüşle Kilisebelen köyüne de ulaşabilirsiniz. Ali Boratov'un pilot kitabında da yazdığına göre Taşyaka yamaçlarında Karya kalıntıları ve kaya mezarlarında Karya dilinde yazıtlar bulunuyor. Hem Likya hem Karya uygarlıkları tarafından kullanıldığı düşünülüyor fakat buralar hala sırrını koruyor. Biz de kaya mezarlarına doğru bir keşfe çıkmaya karar verip yola koyuluyoruz. Zeytin Restoran'dan yürüyüş için çıktık. Hemen restoranın yanından patika bir yol ayrılıyor. Öğlen saatlerinde yan teknemize komşu olan Derin'le tanıştım. Derin de YouTube'a koymak için videolar çekiyormuş. Bu koyu tanıtmış. Annesi de hemen geldi beni tanıştırdı. Şimdi o bize rehberlik yapıyor. Derin, bir şeyler söylemek ister misin? Kaç yaşındasın?
Ee, on bir yaşındayım.
Yelken yapıyor musun?
Evet, yani tekneyle ilgili bazı şeylere yardım ediyorum. Basit böyle işlere.
Seviyorsun değil mi?
Evet.
Peki senin yaşında seni böyle bir sürü insan izleyecek. Onlara bir şey söylemek ister misin?
Yani bence e, tekne çok güzel. Bir kere deneyince bırakamıyorsun. Yani bizim bütün arkadaşlarımıza önerdik.
Değil mi? <laughs>
Hepsi de şimdi tekne sahibi.
Çok güzel bir şey değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, Derin bize rehberlik ediyor. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz.
Bu arada yola çıkmadan önce e, Derin bize dedi ki böyle kapalı ayakkabılar giyin. E, ayaklarınız çizilmesin. Bir de böyle üzerinize bir şeyler alın, otlar falan çizmesin diye. Şu ana kadar patika çok rahat. Böyle iniş çıkış yok. Deniz kenarından aynı seviyede devam ediyoruz. Her yerde manzara harika. Ekip sağlam. <laughs> Ben, babam ve annem <laughs> en arkadan. Yürüyüşü en çok seven annem aramızda. Bayılır. Şu anda diğer koya bağlandık.
Ben artçı olayım ki sana bakayım.
Bunlar da kırmızı beyaz takip etmemiz gereken izler. Şu anda Bedri Rahmi'deki iki restoranın ortasındaki koydayız. Minnacık kendinize özel bir plaj. Bu koylardaki yürüyüş rotaları genelde herkesin yapabileceği türden. Böyle çok fazla tırmanma yok, fazla yokuş yok. Genelde deniz seviyesiyle aynı kalıyorsunuz. Ve yolda gördüğünüz manzaralar çok güzel oluyor. En büyük tırmanma bu olabilir. Şuradan böyle zaten merdiven gibi yol var. Bu restoranı da arkamızda bıraktık. Patikadan geldik. Burası bizim birkaç gün önce bağlandığımız yer. Kıçtan Kara videosunu burada çekmiştim. Kaya mezarlarına doğru devam ediyoruz. Doğru yoldayız. Nasılsın Derin?
İyi.
Yoruldun mu?
Yok, hiç yorulmadım yani.
Yorulmazsın tabii. Senin yaşında kim yorulur? <laughs> Buraya kadar geldik. Kral mezarları hemen şuranın üzerinde. Ama fire verdik. Bir kişi dönmek isteyince hepimiz dönüyoruz mecbur. Olsun. Daha oraya çok çıkarız. Çok az kalmıştı ama oraya çıkmak için biraz, biraz değil, bayağı bir tırmanmak gerekiyor. Annem olaya pek sıcak bakmadı. <laughs> Öyle olunca dönüyoruz. Dönüş manzaramız. Sakin koy. Orada güneş dağlara yansıyor. En arkada da Babadağ, Fethiye Babadağ, bu paraşütle atladıkları yer. Bravo anne.
Bütün toksinlerimi attım.
Nasıl? Yürüyebilirler mi?
Of, hiç tavsiye etmem.
<laughs> Abartma.
Çok, çok yorucu, hiç gerek yok. Çok gereksiz bir şey.
Saçmalama. Yanlış kişiye sordum. Babama soracaktım. Nasıldı?
Çok iyiydi.
Yoruldun mu?
Hiç yorulmadım. Herkese de tavsiye ederim.
İşte bu ya, işte bu.
Yürüme devam.
Devam.
Çok güzel bir şey oluyor, spor oluyor. Hiç yorulmadan doğa içerisinde yavaş yavaş engebeli biraz on metre yukarı on metre aşağı, bu kadar.
O kadar.
Tavsiye ederim.
Evet, iki gündür Zeytin Restoran'ın iskelesine bağlıydık. Bugün artık buradan ayrılacağız. Bugün ayrılmadan önce de İskele Bakanlığı'ndan sorumlu Önder var. <laughs> Onunla konuşacağız.
Merhabalar.
Evet.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, Zeytin Restoran. Ee, kaç yıldır burada bu restoran?
Evet, Zeytin Restoran. Ben beş yıldan beri burada çalışıyorum. Şu anda zaten e, koronadan dolayı e, paket servis şeklinde servis yapıyoruz.
Ama yaza düzelecek inşallah.
Tabii inşallah e, ayın on yedisinde veya yirmisinde düzelecek, normal masaya geçeceğiz. Kısıtlamalı bir şekilde, mesafeli bir şekilde.
Evet. Şimdi biz buraya geldik.
Evet.
Ee, ama iskeleye rezervasyon yapamıyoruz. Oradan başlayalım.
Yok, iskeleye rezervasyon yapamıyoruz. Şöyle yapamıyoruz. Sadece gruplarımıza yapıyoruz. Gelen büyük e, Rus gruplarımız oluyor, denişecek.
Çok kalabalık olmak lazım yani.
Evet. kırk tekne, on beş yirmi tekne yani böyle onlar flotile halinde geliyor. O şekilde onlara yapıyoruz rezerve sadece. Normalde iskeleye rezervasyon yapmıyoruz.
Hı hı.
Gelenler giriyor misafirlerimiz. Ama iskelemizde restoranta ait olduğu için yemek yemek amaçlı giriyorlar yani genelde öyle normal boş almıyoruz yani. <laughs>
<laughs> Mesaj alındı. <laughs> Mutfakta menüde neler var genelde?
Mutfakta menümüzde etlerimiz güzeldir.
Balık.
Diğer balıklarımız var.
Taze zaten.
Taze tabii balıklarımız genelde günlük geliyor. Karidesimiz, kalamarımız hepsi var yani elimizde mevcut. Etlerimizden e, kuzu çevirmemiz var mesela meşhur.
Meşhur.
Aynen dün iki tane yaptık kuzu çevirmemizi.
<laughs>
Ondan mesela onu ama onu bize bir gün önceden haber vermeniz gerekiyor.
Tabii.
Odun kömüründe e, tandırımız var. Onu da bize e, şöyle bir aynı şekilde altı yedi saat önceden haber vermeniz gerekiyor. Çünkü yavaş yavaş pişiyor. Şöyle bir e, üç buçuk dört saat sürecinde pişiyor ateşte.
Evet. Gelin.
Aynen. Gelin yani <laughs> misafirlerimize her zaman hizmet vermeyi bekliyoruz biz burada yani.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
Evet, Zeytin Restoran'ın iskelesinden de avara olduk, ayrıldık. İskele Bakanı Önder'le konuştuğumuz gibi burası otuz otuz beş tekneye kadar alabiliyor. Ama gelmeden önce aramanız gerekiyor. Ben saat on bir gibi gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü genelde insanlar kahvaltısını yapıp ayrılıyor. Tam o sıralarda boşluk yakalayıp girebilirsiniz. Eğer iskelede yer bulamazsanız da zaten Bedri Rahmi Koyu'nun içinde herhangi bir yere kıçtan kara bağlanıp botla gelebilirsiniz restorana. Tabii ki iskelenin iyi bir yönü elektrik alabilirsiniz, su alabilirsiniz. Kısa bir ihtiyaç molası yapıp teknede yemekle uğraşmayıp buradaki restoranda tercih edebilirsiniz. İskele tabii ki ihtiyaçları giderme yönünden iyi ama açıkta bağlı olmak gibi olmuyor. Bana kalırsa alargada durmak veya kıçtan kara durmak ve istediğiniz anda teknenin dört bir yanından denize atlamak daha keyifli. İskelenin de ayrı bir havası var tabii. Tercih meselesi. Böyle. Şimdi seyir zamanı. Usturmaçaları topla, usturmaçaları at. Usturmaçaları topla, <laughs> usturmaçaları at. Usturmaçaları seyirde böyle içeri alıp böyle altına da bir tane halatla plastik bir klips bağlıyoruz. Bunu da tele, vardavela teline geçiriyoruz. Pratik oluyor. Bunun da bir adı vardı ama unuttum. Plastik şakıl olması lazım.
There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze. Don't rely on others to get you through the maze.
İşte yelkenli teknenin en güzel yanı. Motoru kapattığınız anda bütün gürültü bitiyor ve sadece rüzgarın gücüyle ilerliyorsunuz. Şu anda çok fazla rüzgar olmadığı için sadece ön tarafta bulunan yelkeni açtık. Bu yelkenin adı Cenova. Körfezden biraz dışarıya doğru çıkınca rüzgar arttı. Çok güzel gidiyoruz. Rüzgar ölçere bakalım ne kadar hızla gidiyoruz. Rüzgar ne kadar esiyor. Haftada bir terimden hepinize merhaba. Bu haftaki terimler rüzgar ölçer ve derinlik ölçer. Şu anda gördüğünüz rüzgar ölçer, rüzgarın tekneye geldiği yönü, açısını ve knot cinsinden şiddetini gösterir. Hemen yanında bulunan cihaz ise derinlik ölçer. Teknenin altındaki derinliği ve teknenin su üzerinde kat ettiği mesafeyi deniz mili cinsinden ölçer. Şu anda rüzgar sancak taraftan yüz yirmi dereceden geliyor ve on dört on beş knot esiyor. Derinlik yüz yirmi dört metreymiş şu an burada. Hemen adanın dibinde bile yüz yirmi dört metre. Hemen derinleşiyor. Hızımız da sadece Cenova ile dört buçuk beş knot civarında. Bu rüzgar için bu hız çok iyi değil aslında. Daha hızlı gidebiliriz ama sadece keyif için Cenova'yı açtığımız için ince trimlerle çok uğraşmıyoruz. Şu an rüzgarın yönü biraz değişti, evet. Ah, ah, ah.
Ne?
Yunuslara bakın.
Aa!
Yok ya, Yunus değil onlar şey.
Evet.
Hayır ya.
Yunus, Yunus sandım dalgaları. <laughs> Büyük teknenin dalgaları geliyor. Bunları izlerken hipnotize oluyor insan. Geldi. Hop. Hop. Burası Göcek Körfezi. Şu anda Tersane Adası'nı sancağımızda bıraktık. Körfezin dışına doğru biraz ilerliyoruz. Yelken yapmak için çıktık ama pek rüzgar yok. Biraz şöyle açıklarda takılıp tekrardan Göcek Körfezi'nin içine gireceğiz. Kendimize demir atacak bir yer bulacağız.
Ne haber baba?
İyiyim babacığım. Sen nasılsın?
İyi.
Kısa da olsa bir seyir insanın şeyini alıyor. Bütün o enerjisini, kötü enerjisini atıyor.
Evet.
Böyle acayip bir doğayla baş başa ve özgürlük duygusu katıyor. Rahatlıyorsun. Sonra gidip bir yerde alargada durmak en iyisi.
En iyisi. Yine balık bekliyor.
on bir gündür sırtının başındayım. <laughs> Bazı takipçilerin dediği gibi botu bıraktım olmadı. yüz metre attım olmadı. Ama ben ısrarcıyım, olacak. Bugün kesinlikle gelecek.
E şimdi açığa çıktık, belki gelir. Hangi rapalayı taktı?
Mavi.
<laughs>
Bence o rapalayı at, at sen.
Mavi. Nasıl şey ama? Terimsel böyle açıklamalı. Marka model verdi. Mavi rapala. Nerede bizim rapalalar?
O koltuğun altında.
Ha. E, mavi rapalaya gelmezse hiçbir şey <laughs> gelmez.
Gayet teknik çalışıyorum yani.
Çok. Yavaş gidiyoruz.
Hızımız iyi.
Kaç nota düştü?
E, iki buçuk neredeyse.
İki buçuk.
Yalnız ama çok derin işte.
Tam sırtı hızı.
yüz yirmi, yüz yirmi sekiz metredeyiz.
<laughs> Şöyle ne deniyordu?
Taktın sen de derinliğe özlem.
Böyle
Aganta.
Ha, aganta.
aldatmacalar, böyle aldatmacalar da yapıyorum. Hiçbir şeye gelmiyor bunlar.
Aganta burina burinata.
Ha.
Şöyle biraz reiki mi yapsam acaba? Balık, balık.
Gel bakalım, gel, gel. Gelir ya, illaki gelir. Ben, ben bugün geleceğine kesinlikle inanıyorum.
İnanmak yolun yarısı. Ben pek inanmıyorum.
Ya bozma totemimi.
Palamut gelirse ben pişireceğim, söz. Rüzgar bitti. Geri geri gideceğiz şimdi. <laughs> Tersane Adası'nın arkasındaki kapıdan çıktık. Biraz yükselip diğer kapıdan içeri tekrar gireceğiz. Açıkta keyifli bir seyirden sonra Kapı Koyu'na geldik. Akşamüstü şu anda. O yüzden burada denize girme fırsatımız olmadı. Hava biraz serinledi. Ama burada sabah gün doğumu mükemmel oluyor. Onu o saatte <laughs> kalkabilirsem timelapse yapıp e, hızlandırılmış versiyonu çekeceğim size. Burası benim favori koyum. Aslında buraya çoğunlukla bağlanıyoruz ama benim en sevdiğim yer karşı tarafta. Tam böyle bir e, yamacın kıyısı, sağ tarafınıza tekne gelemiyor. Sadece sol tarafınıza gelebiliyor. Sanki size özel ayrılmış gibi. Geçen senelerde hep oraya yanaşırdık. Şimdi orada yer yok. Buraya geldik o yüzden. Şu manzaraya bakar mısınız? Güneş tam şurada gördüğünüz iki dağın arasından doğuyor. Çok güzel. Bizim sualtı ışıklarımız yok ama yandaki motor yatın ışığından faydalanarak gösteriyorum size. Denizin altı gece böyle çok güzel görünüyor.
Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are.
Burası gündüz ne kadar güzel gözüküyor. Akvaryum gibi ama hava rüzgarlı olduğu için başka bir koya gidip denize girmek istiyoruz. Çünkü bayağı serin şu anda. Çok güzel görünüyor ama denize giremedikten sonra <laughs> anlamı yok. O yüzden yer değiştireceğiz. Ama burası en sevdiğim koy demiştim. Balıklar geldi.
Now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding.
Biz Boynuzbükü'ne geri geldik. Şu an en güzel yer burası, en sıcak yer. Yolda annem yemek yapıyordu ama tüp bitti. Şimdi tüpü değiştireceğiz. Bu biten tüp.
Hepsi bu kadar işte.
Bayağı anlattın ama sağ ol, çok iyi oldu.
Çok açıklayıcıydı.
Herkes öğrenmiştir yani. <laughs> Şimdi kaldığın yerden devam edebilirsin.
Tam sosunu hazırladım. Suyunu.
Ne bu?
Bulguru saldım içine, tüp bitti.
Biberli, soğanlı bulgur.
Domatesli.
Domatesli bulgur.
Say something like you love me and make my day like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eye so I can tell you how I feel, tell you how I feel. Every day is something new if I spend it with you.
Evet, dediğim gibi Boynuzbükü'ne geri geldik biz. Çünkü en sakin, en sıcak, rüzgarsız yer burasıydı. Bir de burada kıçtan kara yapmamıza gerek yok.
Böyle alargada duruyoruz. Yani sadece demir attık. Bizi kıçtan karaya bağlayan hiçbir şey yok. Normalde böyle şu an bütün tekneler alargada duruyor. Hepsinin aynı yöne bakması gerekiyor ama rüzgar koyun içinde stabil olmadığı için böyle yönü değişiyor. O yüzden hepimiz <laughs> başka yöne bakıyoruz. Koy içinde rüzgar sabit olsaydı, her yere aynı yönden gelseydi bütün tekneler sadece demir attığı için hepsi tek bir yöne bakıyor olacaktı. Öyle olunca da demiriniz karışmıyor. Herkes kendi demir attığı eksen etrafında dönüyor ve zincirler birbirine karışmıyor. Bu sefer burada sup yapacağım.
How you move and what you do has made me.
Evet, bu sabah hamam koyundan ayrıldık. Biraz seyir yaptıktan sonra e, tekrar başladığımız yere Boynuzbükü'ne geri geldik. Bu birkaç gün biraz durgun geçti. Çok fazla aktivite yapmadık. Şimdi de güneş batmak üzere. Koy yine çok sakin. Ben de işlerimi bitirdim. Şimdi baş tarafa hamağı kurup biraz dinleneceğim ve güneşi batıracağız. Evet, hamağı kurduk ama hemen kapıldı. <laughs> Burada seri ve atik olmak gerekiyor. <laughs> Kurulduğu anda atlamanız gerekiyor.
Koca,
Deneyeceğim deyip hemen <laughs> Kocana kuruldu.
Kocana kuruldu.
Evet, kaptım. <laughs> Bu haftalık da böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Rüzgar ölçelim. Rüzgar ölçelim. Rüzgar ölçelim. Bir de üzerine denizde böyle bir izme dikmişler. Ekmişler. Zeytin rest tekneleri bağlamak için ya kaya... Bir ses geldi. Ağaçların arasından, nehirlerin üzerinden gideriz büyük anneye.
O şekilde yani etlerimizden de.
İyi, var mı sizin ekleyeceğiniz bir şey?
Vallahi şimdi bizim e, <laughs> ne diyelim biz?
<laughs> Hızımızda sadece de... dertler de var ne? Teknenin dalgalarını Yunus sandım. Allah. Kırdım.
Tek taraflı açık Allah bilir. elli bin defa aynı şeyi söylüyorum. elli bin defa.
I wait until I saw the sun. Don't know why I didn't come.